Rio sahillerinden sonra dünyanın en uzun ikinci, yanı sıra siyah ince kumuyla dünyanın ender sahillerinden Samandağ sahili temizlenmeye başlandı. Traktörlü ekipler eşliğinde yürütülen çalışmalarda toplanan atıklar siyah poşetlere konularak sahilden uzaklaştırılıyor. Gerçekleştirilen çalışmalardan memnun kalan vatandaşlarsa Samandağ Belediyesi'ne gerçekleştirdiği bu çalışmalardan ötürü teşekkür ettiler. Konuya ilişkin görüşüne başvurduğumuz Samandağ Belediye Başkanı Mithat Nehir, Samandağ ilçesinin temizliği konusunda sahil dahil gerekli hassasiyeti her zaman gösterdiklerinin altını çizerek dünyanın en uzun ikinci kumsalı olarak kabul edilen on dört kilometrelik Samandağ kumsalımız açık deniz olması dolayısıyla denize dökülen atıklar yüzünden sahilimiz çöplüklerle dolup taşıyor. Biz bu konuda sahilimizin temiz kalması için oluşturduğumuz sahil temizleme ekibi, çöp toplama aracı ve iki adet römorklu tırmık ile günlük sahil temizliği çalışması yapılmaktadır. Bu çerçevede Samandağ Belediyesi olarak bizler çevre temizliği bilinci için üzerimize düşeni yapacağız. Aynı zamanda sorumluluk taşıyan ve çevre bilinci gelişmiş kurumlarla işbirliği ve dayanışma içinde olacağız. Yapacağımız bu ve benzeri temizlik çalışmalarla yaz boyunca vatandaşlarımıza, yerli ve yabancı turistlere temiz bir kumsal oluşturmuş olacağız dedi. Bu arada Samandağ Belediyesi ve Let's Do It Mediterranean işbirliğiyle ayrıca yürütülen kapsamlı temizlik çalışması ise dün öğlen saatlerinde başlatıldı. Bu sene Samandağ'da ikincisi organize edilen kampanya çerçevesinde geniş katılımlı temizlik çalışması yapılacak. Yapılacak çalışmanın ilk adımı beş yıl sürecek. Let's Do It Akdeniz olarak bu hareketi Türkiye geneline oluşturmakla birlikte koordinasyon merkezi İzmir'de bulunuyor ve yirmi iki Akdeniz ülkesi birleşerek Akdeniz'i temizleyecekler.